Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematiğin İlacı 11. sınıf Matematik Soru Bankası ile karşınızdayız. Yeni bir kitap çözümlerini Matematik Feneri kanalında bulacaksınız. İlk bölümümüz tabii ki trigonometri. Çok güzel bir bölüm. Benim de en sevdiğim bölümlerden bir tanesi arkadaşlar. İlk bölümde arkadaşlar 20 tane farklı tipte soru örneklerimiz var. Bunları beşer beşer 4 tane ayrı videoda sizler için çekeceğim. Umarım çözümlerimizi beğenirsiniz. Umarım Matematik Feneri kanalına abone olup destek olursunuz. Hemen ilk soruyla başlıyoruz. Birinci tip ne var burada? Yönlü açılar var. Hem o konuda da biraz da bilgi vereceğiz ve soruları çözerken de zaten bu bilgileri sizlerle ne yapacağız? Paylaşacağız. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Şimdi diyor ki yukarıdaki açılardan hangileri başlangıç kenarı AC ve bitim kenarı AB olan negatif yönlü açıdır? Ne demek pozitif yön? Ne demek negatif yön? Bir sistemde eğer açınız saat yönünde hareket ediyorsa biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Negatif yön diyoruz. Eğer saat yönünün tersinde hareket ediyorsa biz buna pozitif yön diyoruz. Şimdi buradaki açılara baktığımızda dikkat ederseniz bu saat yönünün tersinde hareket ediyor. O yüzden bu zaten direkt olarak nasıl bir yöndür? Pozitif yöndür arkadaşlar. Yani bunun hiç bakmamıza bile gerek yok. O yüzden birleri ne yaptık? Direkt olarak eledik. Bu saat yönüyle aynı. Bu da yine saat yönünde olduğundan dolayı bu da pozitif yöndür. Zaten başlangıç kenarı AC. Evet, burada bakın bitiş kenarı AC. Burada başlangıç AC, başlangıç AC ama bu yön saat yönünün tersi olduğu için pozitif yöndür. Biz negatif yönünü istiyoruz. Başlangıç kenarı AC olacak. O yüzden buna uygun benim şu şekilde bir yönüm olması gerekiyor. Başlangıç kenarımda AC olduğundan dolayı cevabımın yalnız 2 yani B seçeneği olması gerektiğini söylüyoruz. Bu günlük hayatımızda birçok yerde var. İşte su vanaları, petek vanaları, bunların hepsi pozitif ve negatif yön sistemiyle dünyadaki aslında her şey buna göre yapılmıştır. Yani olduk yere, biz durduk yere buna neden pozitif yön, neden negatif yön dediğimizde bu şekilde söyleyebiliriz. İkinci örneğimize devam ediyoruz. Aşağıda MON yönlü açısı verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi açımızın yönüne bakıyoruz. Burada saat yönünün tersinde olduğu için pozitif yönlü bir açı. İkinci maddenin direkt doğru olduğunu söyleriz. Bitim kenarı ON ışınıdır. Doğru. Başlangıç kenarı OM ışınıdır. Doğru. O yüzden doğru cevabımızın E seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Yani burada açının zaten bittiği yerle başladığı yer çok net bir şekilde gözüküyor. İkinci tip sorularımıza devam ediyoruz. Ne var ikinci tipte? Derece, dakika, saniye. Biliyorsunuz ki dünyada ilk kullanılan sistem 60'lık sistemdir. Ve bu 60'lık sistem hala kullanılıyor. Nasıl kullanılıyor? İşte bu coğrafi sistemlerde, işte askeri sistemlerde, bir dünyada yerinizi belirtmek için GPS sistemlerinde bu derece, dakika ve saniye hikayeleri var biliyorsunuz. Ölçüsü 6 derece 15 dakika 25 saniye olan açının saniye türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Biliyoruz 1 derece 60 dakikadır. 1 dakikada 60 saniyedir. Bu saniye çift çizgiyle, dakika tek, derecede normal bu ifadeyle. O zaman 25 saniye herhangi bir şey yapmam gerek yok. 15 dakikayı saniye çevirmek için ne yapacağım? 15 ile 60'ı çarpacağım ki 6 ile 15'i çarpımı 90, bir sıfır daha koyduğumuzda 900 saniye olacaktır. Şimdi 6 derece önce ne yapacağız? Dakikayı çevireceğiz. 1 derece 60 dakika olduğuna göre 6 derece 6 ile 60'ı çarptığımızda 360 dakika. 360'la da neyi çarpacağız? 60'ı çarpacağız ki her dakika 60 saniye çünkü. 6 kere 0 0, 6 kere 6 36 elde var. 3, 18, 21, 21.600 saniye olmuş oldu. O zaman hepsini toplarsak arkadaşlar 21.600 saniye buradan geldi. 900 saniye buradan geldi. 25 saniye de buradan geldi. Bu 25 saniye en sondaki yer. 5, 2, 6, 9 daha 15 elde var 1. 1, 1 daha 2. 22.525 doğru cevabımızın B seçeneği olduğunu görmüş olacağız. İkinci tip ikinci sorumuzla devam ediyoruz. 19.000 saniyelik açının derece, dakika ve saniye türünden yazımı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Önce saniyeyi ne yapacağız? Tabii ki dakikaya çevireceğiz. 19.000'i neye bölüyoruz? 60'a bölüyoruz. Sadeleştirme yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Burada dikkat edin, sıfırları sakın götürmeyin. 19 60 yok. 190'da 3 defa var. 180. Kalan 10. 10'da 60 yok. Yüzde ne gelecek burada değerli arkadaşlar? Bir defa olacak. 60 ve 40 400'de de 6 defa oldu. 360. Burada 40 dakika kaldı. 40 ne kaldı pardon? 40 saniye kalmış oldu. Bu 40 büyük ihtimalle sistemin sonunda olacak. Bunu söyleyelim. 316 dakika 40 saniye. 1 dakika pardon 1 derece 60 dakika olduğundan dolayı 316'yı bir daha 60'a böldüğümüzde içinde 5 defa olmuş olacak. Şöyle 300 ve 16 dakika kalacak. Yani burası 5 derece. O zaman 5 derece 16 dakika, burada da 40 saniye kaldığından dolayı doğru cevabımızın C seçeneği geldiğini söylüyoruz. Hala navigasyon sistemlerinde, GPS sistemlerinde dünyada kullanılan bir sistem arkadaşlar. Unutmayın. Bir yerden bir yere gitmek istiyorsanız veya telefonunuzda fotoğraf çektiğinizde konumlara çıksa orada baktığınızda derece, dakika ve saniye sistemlerini görebilirsiniz. Yani dünyadaki her koordinat derece, dakika ve saniye sistemine bağlı olduğunu söyleyelim. Soru 3. BCAD'ye paralel demiş. Hemen paralellik işaretimizi koyalım. DAB açısı neresi DAB? Şurası 75 derece 42 dakika. Ki saniyesi yoksa 00 saniyede yazabilirsiniz. Buna göre ABC alfa açısı aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. İki paralel arasında kalan açıların toplamlarının kaç derece olduğunu biliyorsunuz? 180 derece. O zaman 180 derece 00 dakika 00 saniyeden 75 derece 42 dakika 00 saniye çıkarırsak neyi buluruz? Alfayı bulmuş oluruz. Zaten saniyeler çıktığı zaman 00 kalmış olacak. Şimdi buradan 0'dan 42 çıkmaz. Aynı normal çıkarma işlemlerimizi yaptığımız gibi komşuya gidiyoruz. Komşudan 1 derece alıyoruz bu sefer. 1 derece kaç dakika? 60 dakika. Yani burası 179 oluyor. Burası ise 60 dakika olmuş oluyor.
60 dakikadan 42 dakika çıkarttığımızda 18 dakika kalıyor. 179'dan 75 çıkarttığımızda da 104 derece kaldığını söylüyoruz ve doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu söylemiş oluyoruz. İkinci tip sorularımızı da burada bitirmiş olduk derece, dakika, saniye. Şimdi üçüncü tipte bakalım bizi ne bekliyor. Açı ölçü birimleri bekliyormuş. Ne demek açı ölçü birimleri? Biz aslında derece ve radyan kullanıyoruz burada. Biliyorsunuz ki bir çember kaç derece? 360 derece. Bu çemberin 360'ta birine biz 1 derece diyoruz. Bir çemberin biliyorsunuz ki aynı zamanda 2 pi'lik bir sistemi var. Burada derece neydi formülümüz? Derece bölü 180 radyan bölü pi olarak söyleyeceğiz. Yani pi burada 180 derece eşit olduğunu söyleyebiliriz. 4 pi bölü 3 radyanlık açı 240 derecedir. İkinci madde 225 derecelik açı 5 pi bölü 4 radyandır. Eksi 5 pi bölü 6 radyanlık açı ise eksi 150 derecedir demiş. İfadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi 4 pi bölü 3 sisteminde ben pi'yi 180 derece olarak kabul ettiğimde 4 çarpı 180 bölü 3 yaptığımızda sadeleştirdiğimizde 4 60 çarptığımızda 240 derece birinci maddenin doğru olduğunu söylemiş oluruz. Gelelim ikinci maddeye. Derece bölü 180 yani şu 1. İkinci maddeye geldiğimizde 225 bölü 180 radyan bölü pi olacak. Şimdi hem 225 hem 180 ikisi de 45'e bölünebilen sayılar. 45'e böldüğümüzde burası 4, burası 5. O zaman içler dışlar yaptığımızda 4 radyan 5 pi'den her taraf 4'e böldüğümüzde radyan ne gelmiş olacak? 5 pi bölü 4. İkinci maddede doğru. Ve eksi 5 pi bölü 6 radyanlık açı eksi 150 derecedir demiş. Üçüncü maddede hemen pi gördüğümüz yere 180 yazdığımızda ve sadeleştirme işlemlerimizi yaptığımızda eksi 5 ile 30 çarptığımızda eksi 150, bu da doğru. O yüzden doğru cevabım E seçeneği olacaktır diyoruz. Şimdi bakın pi'yi 180 derece olarak kabul ettiğinizden dolayı bazı özel açıları pi cinsinden bilmenizi tavsiye ederim. Mesela 30. Nedir? Pi'nin 186'da biri pi bölü 6. Mesela 45. 184'te biri pi bölü 4. Mesela 90. 180'in yarısı pi bölü 2. Mesela 60. 183'te biri pi bölü 3. Neden? 240 derece olsun, 150 derece olsun. Bunların katları açılar gelirse mesela 150 derece geldi. Ne yaparsın? 30 derecenin 5 katı. Direkt olarak 5 pi bölü 6 yazabilirsin. Mesela 240 derece geldi burada. 60'ın 4 katı pi bölü 3 çarpı 4'ten 4 pi bölü 3 olarak yazabilirsin. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. ABC ikizkenar üçgen, AB kenarı AC kenarına eşit. B açısı 3 pi bölü 10 radyan. Verilenlere göre alfa kaç derecede demiş. Hemen o zaman ben de bunu dereceye çevireyim. Çünkü ben biliyorum ki bu açılar birbirine olmak zorunda eşit. 3 pi bölü 10, pi 180 olarak aldığımızda şöyle sadeleştirdiğimizde 54 derece gelmiş olacak. Yani burası 54 derece, Burası da 54 derece. O zaman alfa artı 54 artı 54'ün üçgenden dolayı 180 olması gerekir. Alfa artı 108'in 180 olmasından kaynaklı 108'i karşıya attığımızda alfanın 72 derece, doğru cevabımızın ise A seçeneği olduğunu söylemiş oluruz. Soru 3. Bir düzgün 18genin bir iç açının ölçüsü ile bir düzgün altıgenin bir iç açısının ölçüsü toplamı kaç radyandır? Bunları dış açıdan gitmek daha mantıklı. 360 çünkü bütün çokgenlerin dış açıları toplamı her zaman ne olmak zorunda değerli arkadaşlar? 360 olmak zorunda. Geçen sene bu konuyu 10. sınıfta gördünüz. 360'ı 18'e böldüğümüzde 36 ile 18 sadeleşince 20 ne geliyor? Dış açı. Kimin ama tabii ki bu 18genin. Bir dış açıyla iç açının toplamı 180 olduğundan 20 artı x diyelim ona biz 180'den x ne gelecek buradan? 160. Bu düzgün 18genin nesi? İç açısı. Tamam. Aynı şeyi altıgen için yapacak olursak 360'ı 6'ya böldüğümüzde 60 derece düzgün altıgenin nesi olmuş olacak? Dış açısı. Yine 180'den 60'ı çıkarttığımızda 120, buna da y diyelim. Bu da düzgün altıgenin nesi olmuş olacak? İç açı. Bunları toplayıp sistemi öyle yapalım. 160 ve 120'nin toplamı kaç derece gelmiş oluyor? 280 derece gelmiş oluyor. O halde ben ne yapacağım? Derece bölü 180 radyan bölü pi mantığında 280 bölü 180 eşittir radyan bölü pi'den sıfırlar birbirini götürecekler. 28 ve 18 her ikisi de ne yapılabiliyor? 2'ye bölünebiliyor. 14 bölü 9 olacak. 9 radyan 14 pi'den radyanı yalnız bırakmak için 9'a bölüyoruz. 14 pi bölü 9 cevabı, yani B seçeneği 3. sorumuzun doğru cevabı olacak diyoruz değerli arkadaşlar. 3. tipteki ifadeler de bu şekilde bitirmiş olduk. 4. tiple devam ediyoruz. Geldik esas ölçü kavramına arkadaşlar. Esas ölçü ne? Biliyorsunuz bir çember 360 derece. Ama ben 360 dereceden daha fazla dönüş yapabilirim. Ama her döndüğümde 360 derece hep aynı yere gelirim. Yani mesela buradan başlasam 360 derece dönsem yine buradayım. Bir 360 derece daha dönsem yine buradayım. İşte sistemin kaç defa 360 derece tekrar ettikten sonra kalan kısmı bizim esas ölçümüz olmuş oluyor. Şimdi dikkat ederseniz yani 360 derece tam dönüş, bir tam dönüş aslında 0 dereceye denk gelmiş oluyor. Yani o açıyı değiştirmiyor. Onun ilerisinde bir 360 daha dönmezseniz kalan ifade sizin neyiniz olmuş oluyor? Esas ölçü. Tabii ki nereden başlamak şartıyla, tabii ki sisteme şuradan başlamak şartıyla. Burası bizim kaç derecemiz? 0 derecemiz ve pozitif yönde döndüğümüz takdirde bu şekilde, negatif yönde dönersek de saat yönüyle aynı yönde olacak. Burası pozitif yön. Burası ise ne olacak arkadaşlar? Negatif yön olarak söyleyebiliriz. Şimdi 358 derece görüyorsun ama sanki hocam 358 derece 360'tan küçük. Bunda herhangi bir esas ölçü olmaması lazım. 358 derece 477 dakika 180 saniye olan açının esas ölçüsünü soruyor. Şimdi 358'de bir sıkıntı yok ama 477 bu şekilde yazılmaz. 60'tan küçük olması lazım. Ya 0, 60 0'a denk gelir ya da 59, 58 diye. 180 saniye bu şekilde yazılmaz. Şimdi 180 saniye zaten biliyorsunuz Kaç dakikadır? 3 dakikadır. Ben bu 3 dakikayı buraya eklersem burası 480 dakika yapar. 477 ile ne yaptık? 3'ü topladık. 480 dakika yaptı. 480 dakikada biliyorsunuz ki 1 derece 1 derece 60 dakika olduğundan bu 8 derecedir. O zaman ben 358'e 8 derece eklediğimde değerli arkadaşlar ne gelmiş olacak? 6, 366 derece. Yani bu açı 366 derece denk geliyor. 366 derece demek ben başlıyorum. 360 döndüm. Geriye kaç derece kaldı? 6 derece kaldı. İşte bunun cevabı 6 olacak. Bizim derecemiz 360'tan büyükse hemen onu 360'a bölüyoruz. Bir kere var ve kalan benim esas ölçüm olmuş oluyor. Ve bir tam tur attığını söylüyor burada. O yüzden birinci sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak diyoruz. Soru 2. Esas ölçüsü 55 derece olan pozitif yönlü en küçük 3 açı ölçüsünün derece türünden değerlerinin toplamı kaç derecedir demiş. Hemen bir birim çember çizelim. Şöyle. Hemen bir koordinat düzlemi de çizelim şöyle. Şimdi benim ölçüm kaç derece olacak? 55. Ben buradan başlıyorum sisteme. Şöyle gidiyor. 55 derece burada gelmiş olacak. Tamam. İlki zaten en küçük açı kendisi olacak. 55 derece. Sonrası ne olacak? 55'ten bir tam tur döneceğim. Yani 55 artı bir tane 360 çarpı 1. Geldim gene aynı yere. Bir daha döneceğim. O zaman ilk açıya göre 55 artı 360 çarpı 2. O zaman bu açı 360, 55 daha 415 olacak. Bu 720, 55 daha 775 olacak. Çünkü bu 3 açıda bu sistemi artık hep 360, 360, 360 ne yapacak sistem? Gitmiş olacak. O zaman 775, 415 ve 55'i toplarsak 3 tane 5'in toplamı 5 elde var 1, 7, 8, 13, 4 elde var 1, 11, 12, 1245 derece. Doğru cevabımızın E seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Soru 3. Yukarıdaki tabloda sarı renkli sütundaki hangi açıların esas ölçüsü doğru verilmiştir demiş. Hemen birinciye bakalım. 1200'ü hemen neye böleceğiz? 360 dereceye böleceğiz. 1200 360'a böldüğümüzde 3 defa var. O da ne yapar? 1080 yapar. Çıkardığımızda 120 birinci madde doğrudur. Yani içinde bir neredeyse hepsinde var zaten. C'de yok sadece. Şimdi eksi açıları iki türlü yapma hakkım var. 1. İkinci maddede eksi açıyı artı gibi düşünebilirsin arkadaşım. Şöyle düşün. Sonra 1150'yi neye böl? 360'a böl. 3 defa olduğunu biliyorsun zaten. 1080 yap. Kalan ne olacak burada? 70. Ama bu cevabın değil. Eksi negatif açı olduğu için sen bunu ne yapacaksın? Bir de 360'tan çıkartacaksın. Ve doğru cevap 290. İkinci maddede doğru. Şimdi baktığımızda bu gitmiş olacak. Şimdi bunun bir yöntemi daha var. Eksi 1150'yi direkt olarak 360'a böleceksin. Kalan bir bölme işleminde negatif olamaz. En küçük 0, en büyük de 360'tan küçük bir sayı olması gerekir. Şimdi burada ben Eksi bir sayıyı artı bir sayıya böldüğüm için buradaki bölümün eksi olması gerekir. Şimdi ben öyle bir sayı vereceğim ki burada çıkarma yapacağımdan dolayı buraya yazacağım sayının 1150'nin mutlak değerinden, eksi 1150 mutlak değerinden büyük olması gerekir. Yani onu yazacağım sayının mutlak değeri. Şimdi 3 defa versem eksi 1080 yapar. Çıkarttığımda eksi 70 kalır. Olmaz. O yüzden bir mutlak değer daha fazla veriyorum. 4 defa veriyorum. Ne geliyor? Eksi 1440 geliyor. Çıkarma işlemi yani şöyle yazıyoruz aslında. Eksi 1150 eksi eksi 1440 yazınca bu 2 eksi artıya dönmüş oluyor. 1440'tan 1150'yi çıkarttığımızda 0, 14'ten 5 çıktı 9, 3'ten 1 çıktı 2 ve 290 derece gelmiş oluyor. İster birinci yolla yap, pozitif gibi düşün, çıkar, sonra 360'tan çıkar. İstersen direkt bölmede normal artının yani 1150 360'a böldüğümüzde 3 alıyoruz ya, bir fazlasını al. Ama eksi olarak alacaksın tabii ki. Sonra çıkarmada bu şekilde yapabilirsin. Geldik radyan sistemlerine. Biz çember kaç dereceydi? 360 derece miydi? 3, yani pi 180 ise 360 derece neye eşit olacak? 2 pi. Yani ben her 2 pi döndüğümde bulunduğum noktaya ne yapmış oluyorum? Geri gelmiş oluyorum. O zaman 32 pi bölü 3. Burada ipucu paydadaki ifadedir. Ben bunu öyle 2 pi'li sistemde yazacağım ki içinde kaç tane 2 pi olduğunu bulacağım. Kaç tane 2 pi olduğunu bulduğumda da başladığım yere dönmüş olacağım. Bunu anlamak için neyi 3'e böldüğümde 2 pi çıkar? Paydadaki ifadenin 2 katı pi'yi yukarı yazıyorsunuz. Yani 6 pi. Yazdınız mı? 32'nin içinde 6 pi kaç tane var? 5 tane var. 5 kere 6 30 pi. Yani sen aslında burası kaç pi olmuş oldu fark ettiysen 2 pi. Her 2 pi dönmek aslında 0 dönmek demek. 5 defa tam döndün. Aslında hareket etmedin. Geriye ne kaldı? 2 pi bölü 3 kaldı. Bu da doğru. Cevabın 1, 2, 3 olduğu kesin. Bunda hemfikiriz. Ama dördüncü maddeye bakalım. Eksi 25 pi bölü 8'de. Bunda da aynı mantık yine şöyle düşünüyorsun. Bu sefer bölü 8 diyorsun. Eksi 16 iki katını alıyorsun ama eksi olarak alıyorsun. Şimdi burada şöyle bir şey yapacaksın. Sonucun artı çıkmasını istediğin için bir defa versen cevap eksi gelecek. O yüzden iki defa veriyorsun. Eksi 32 pi yapıyor. Geriye de 7 pi bölü 8 kaldığını söyleyebiliyorsun. Tabii ki ikinci yolun, ikinci sistemin birinci yolu gibi bunu da şöyle düşünebilirsin arkadaşım. Onu da şöyle yapayım. İkinci yol diyeyim. Dördüncü sistemle alakalı. Burada 25 pi bölü 8 gibi düşünebilirsin. Bölü 8 16 yaptın. 16 pi yaptın pardon. İçinde bir defa var. Geriye ne kalıyor? 9 pi bölü 8 kalıyor. Bunu da burada 360'tan çıkartmıştık ya. 2 pi'den 9 pi bölü 8 çıkartırsan 8 kere 2 16. 16'dan 9 çıkarttığında 7 pi bölü 8 esas ölçüsü olarak karşına gelecektir diyoruz. Doğru cevap D seçeneği diyoruz. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Pi bölü 4 ile 47 pi bölü 8 toplamının esas ölçüsü kaç radyandır demiş. Şimdi pi bölü 4'te bir sıkıntın yok. Zaten 180 bölü 4'ün 45 derece olduğunu biliyorsun. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Ama hemen 47 pi bölü 8'i ne yapacağız? 8'i yazdık.
2 pi dönüşüm, her 2 pi dönüşüm 0 demek. O yüzden 8'in 2 katı olan 16 pi'yi yukarı yazıyorsun ki burası artık 2 pi olmuş oluyor. Hep paydanın 2 katı. 47'nin içinde 16 kaç defa var? 3 defa versem fazla olur. 2 defa var. 32 pi yaptı mı? Yaptı. Geriye ne kaldı? 15 pi bölü 8. Yani buranın yerine ben ne alabilirim? 15 pi bölü 8 alabilirim. Bunu da hemen 2 ile genişletirsem 2 pi 17 pi bölü ne gelmiş oldu? 8. Şimdi 17 pi bölü 8 360'tan büyük. Çünkü 16 pi bölü 8 ya 2 pi. Bunu da tekrar 17 pi bölü 8'i yine payda 8 16 pi olarak yazdığımızda içinde bir defa var. Geriye ne kalıyor? Pi bölü 8 kalıyor. İşte senin cevabında A seçeneğe geldiğini söylüyorsun değerli arkadaşım. Dördüncü sorumuzun cevabı A. Esas ölçü ile ilgili son sorumuzla bu bölümü bitirmiş olacağız. Aşağıda 8 eş parçaya bölünmüş bir daire gösterilmiştir. Daire sabit olup dairenin merkezine takılmış olan ibre O konumundan itibaren dairenin merkezi etrafında pozitif veya negatif yönde dönebilmektedir. Buna göre ibre eksi 1275 derece ve 14 pi bölü 3 radyan döndüğünde sırasıyla hangi harflerin üzerinde bulunur demiş. Hemen eksi 1275'i nasıl düşüneceğiz? Artı gibi düşün. 360'a böl. 3 defa olacak arkadaşlar. 1080 olmuş oluyor. Ne yapacağız? Burada değerli arkadaşlar çıkarttığımızda 5, 17'den 8 çıktı 9, 1, 195 derece mi kalacak? Toplayalım bakalım 17. Okey. O zaman ne yapıyorduk? 360'tan 195 derece çıkarttığımızda 200 olsa 160 olur. 165 derece esas ölçüsü geliyor. Ama bu artı olarak bulduğum için ben pozitif yönde döneceğim. 165 derece kaçmış bu? 360. 8 eş parça. 360'ı 8'e böldüğümüzde her parçanın 45 derece olduğunu söyleriz. 45, 90, 135. O zaman nereye gelmiş olacak arkadaşlar? D seçeneğine gelmiş olacak. Yani birinci ifademiz burada olmuş olacak. Cevabın direkt D olduğu belli. Ama ikinciyi de bulalım. 14 pi bölü 3 demiş. Hemen ne yapıyorduk? 3'ü yazıyorduk. 2 katını alıyoruz ki 2 pi yapsın. 2 pi 0 demek. Unutma. 14'ün içinde 6 kaç defa var? 2 defa var. 12 pi yaptı. Geriye ne kaldı? 2 pi bölü 3. Burada da pi'yi 180 derece olarak düşünürsek şöyle yazdığımızda kaç derece olmuş olacak? 120 derece. 45, 90, 135 yani ikinci madde buraya gelmiş olacak ve doğru cevabın D seçeneğe geldiğini söylemiş olacaksın. Ve bugünkü videomuzun son tipiyle devam ediyoruz. 5. tip birim çemberle devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Neydi birim çember? Hemen yapalım şöyle. Merkezi orijinde bulunan arkadaşlar şöyle bir sistem ve şöyle bir sistem çizdiğimizde burası yarıçapı bir birim olacak.
Ve merkezi nerede olacak? 0, 0'da, yani orijinde bulunan bir çember. Neydi? Buradaki ifadede şöyle hemen sistemi bir koordinat sistemi mantığıyla düşünürsek şuraya P noktası diyelim. P noktası AB olarak düşünürsek burası da yarıçap olacağından dolayı 1 olmak zorunda. Buradan indirdiğimizde burası A, burası B. Bir Pisagor teoremi geldi mi burada? O zaman A'nın karesi ile B'nin karesi 1'in karesinden ne gelmek zorunda? A kare artı B kare 1. Yani noktanın koordinatlarının kareleri toplamı daima ne olmak zorunda? 1. Şimdiki sorumuzda A kök 3 bölü 4 M noktası birim çember üzerinde olduğuna göre M'nin alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır demiş. O zaman aynı mantık geçerli değil mi? Kök 3 bölü 4'ün karesi ile M'nin karesinin toplamı 1 yapmak zorunda. Kök 3 bölü 4'ün karesi 3 bölü 16 artı M kare buradan 1 yapacak. Karşıya attığımızda M kare 1 eksi 3 bölü 16'dan bir payda işlemesi yaptığımızda değerli arkadaşlar burada 16 eksi 3 13 bölü 16 gelecek. O zaman M'miz bir sayının karesi bir artı 64 eşitse mesela hem 8 dersin hem eksi 8 dersin. O zaman artı eksi kök 13 bölü 4 gelecek. 13 dışarı çıkamaz ama 16 çıkar. İşte bu iki ifadenin çarpımını istiyor benden. Kök 13 bölü 4 de eksi kök 13 bölü 4'ü çarptığımızda eksi 13 bölü 16 birinci sorumuzun doğru cevabı A seçeneği gelecek diyoruz. Soru 2. Aşağıda birim çemberde AOB açısı 60 derecedir. Buna göre negatif yönlü AOB açısının esas ölçüsü kaç radyandır demiş. Zaten biliyorsunuz 60 derece kaldıysa esas ölçü olan kısım bu taraftır. Pozitif yöndür. Buraya kaç derece kalmış olacak? Tamam, 360 yapmasından dolayı 300 derece kalmış olacak. Hadi basit düşünelim. 300 derece kaç ne demektir? 60'ın 5 katı demektir. 60 da pi biliyorsunuz kaç derece? 180. 60 da pi'nin 3'te 1 olduğundan dolayı cevabımızın 5 pi bölü 3 yani A seçeneği geldiğini söylemiş oluruz. Ve bugünkü son sorumuz arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Aşağıda birim çemberde P noktasının apsisi eksi 3 bölü 4'tür. Hemen şöyle indirdiğimizde şurası eksi 3 bölü 4. Buna göre P noktasının ordinatı kaçtır demiş. Şimdi bu bileşen zaten ikinci bölgede olduğu için P'nin ordinatı pozitif çıkmak zorunda. Ben buraya y dersem ki noktamız ne olacak? Eksi 3 bölü 4'e y olacak. Burası da 1 olacak. Zaten uzunluk burası 3 bölü 4 olarak alabilirsin. Yani eksinin de karesini alsan artının da karesini alsan aynı şey gelecek. 3 bölü 4'ün karesi ile y'nin karesinin toplamı 1 olmak zorunda. Y kare 1. Burası ne gelecek? 9 bölü 16 karşıya atalım. Eksi 9 bölü 16 gelecek. Hemen bir payda işlemesi yapıyoruz. Y kare 16 kere 1 16 eksi 9'dan 7 bölü 16 geliyor. O zaman pozitif çıkacağı için negatif düşünmeme gerek yok. Kök 7 bölü ne gelecek arkadaşlar? 4 yani B seçeneği olmuş olacak. Matematik Feneri farkıyla bu sene çıkmış olan Matematiğin İlacı 11. sınıf soru bankasında ilk 5 tipi bitirmiş olduk. Dediğim gibi bu bölümde ilk kısımda 20 tane tip var. Bunları 4 ayrı videoda beşer beşer çekmeye çalışacağım. Umarım çözümlerimizi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.